Sığaları sırasıyla C, 2C, 2C olan X, Y, Z sığaçları 4 voltluk üretece şekildeki gibi bağlanmıştır. Buna göre X, Y, Z sığaçlarının uçları arasındaki potansiyel farkları bize soruluyor. Seri bağlı sığaçların yükleri eşit olmalıdır. Yani Q eşittir V çarpı C'dir. Yükleri eşitse VC çarpımlarının da eşit olması lazım. Buna göre eğer Z'nin kullandığı gerilim X voltsa o zaman gerilimi ile sığacının sığasının çarpımı 2x. Aynı mantıkla Y'nin de 2x çıkması için üzerindeki voltajın x volt, X'in de 2x çıkması için sığası C olduğundan, yani 1C olduğundan üzerindeki gerilimin de 2x volt olması gerekir. Seri bağlılarda gerilimler toplandığı için X'in, Y'nin ve Z'nin gerilimlerini X cinsinden toplarsak 2x, X, X daha 4x yapacaktır. Buradaki gerilim üreteçten sağlanmakta olduğu için üreteçteki gerilim değerine 4x'in eşit olması lazım. Soruda bu 4 volt olarak verilmiş. Buradan x'in 1 volta karşılık geldiği sonucuna ulaşırız. Demek ki x'in uçları arasındaki potansiyel fark 2 volt, y'nin 1 volt, z'nin de 1 volttur. Buna göre sorumuzun cevabı E seçeneğidir.